Evet, ava geldik. Ahmet abi var yanımda. Sabah iki üç saat yazılıya denedik. Baraküda denedik. Tık demedi. Dedik melanur deneyelim. Güzel bir yere geldik.
Evet.
Sargoz melanur hedef. Abone olup like ve yorum atarsanız da çok sevinirim. Bakalım bugün bilgi verici bir video olacak. Balık da alırsak.
Benim kanalda söyleyebilirsin keyifle.
Ha, Ahmet abinin de ayrıca kanalı var. Ona da abone olsanız çok sevinirim. Karaduman Vlog T V.
Vlog, evet. Yok, Vlog T V, Vlog he. Aynen.
Zaten yazsanız çıkar. Ona da abone olsanız çok sevinirim. Size iyi seyirler. Bize de rastgele. Bakalım alabileceğiz mi istediğimiz balıkları? Evet, yemleme yapmaya başladık. Balıklar patlamaya başladı. Suyun üstünde.
Takımları bağlıyoruz.
Görünüyordur kamerada. Öf öf. Ahmet abi iğnesini bağlıyor. Kubbes tutam ya.
He?
Gel kubbes tutam gel.
Melanur tutamadık ya.
Ahmet abi şu kovayı getir de kubbes dolduram gidem ya. <laughs>
Melanur tutamadık melanur. Beş paket <laughs> büyüğü attık gene de.
Yok abi yanaşmıyor. Küçük yanıçları tak abi kubbes için.
Resmen pirana pirana.
Oo.
Evet.
Nasıl basıyor?
Görkem yakaladı.
Sırtından almış. Abi madem geldik o kadar balık tutalım yani. Melanur olmuyorsa kubbes.
Evet. Vay be. Belki akşamüstüne doğru sargoz girer.
Hoppa. Güzel ya. Keyif alıyorum abi.
Aynen, bir göster bakayım bir.
Gayet güzel boyları da.
Aynen.
Aha.
Bak.
Ama me...
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Göster büyük. Şöyle.
Aha.
<laughs> Yanlış nerede?
Yanlış gitti. <laughs> Al bakalım beleşçiler. Oo, kubbesi ölmeyi unutmuş.
<laughs>
Sabahtan beri kubbesi alsaydık var ya.
Doldurmuştuk ya. Melanur'da Melanur tutturduk.
Hop.
Oş.
Kubbese bak be.
<laughs> Kocaman.
Ölmeyi unutmuş bunlar Görkem.
Aha.
Hop. Gel oğlum. Oo, kubbese bak ya. Hop. Gel oğlum. Abi bunlar var ya resmen çiftlik çiftlik. Çiftlik kubbesi bunlar. Resmen ölmeyi unutan kubbesler. Eee Sargoz Efendi. Sen gelmesen biz de ne yapalım? Eve boş mu dönelim? Değil mi Görkem?
Aynen öyle abi.
Evet, Sargoz Efendi. İnanır Efendi.
Yemimiz var mı abi yemleyecek?
He?
Yemleyecek yem var mı?
Var var yarım paket var. Atıyorum ben zaten direkt. Ölmeyi unutmuş bu şey. Yanıç.
Of, kubbese bak. Melanur yoksa kubbesi alırız.
O kadar. Alın bakalım oğlum.
Abi kubbesler de <laughs> esaslı. Kocaman.
<laughs> Aynen.
Attım bisküvitlere geliyor. Hazır mısın Ahmet abi?
Haydi baba.
Aha geldiler.
Hop.
Oh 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 oh.
Kafa attı vallahi.
Tavalık ya.
İğneye kafa attı. Haydi bakalım.
Vallahi ben keyif aldım Ahmet abi ya.
Ben de aldım.
<laughs> Kubbesi olsa
Aynen.
balıksız gitmekten iyidir. Canavar gibiler.
Çok güzel be. Valla arkadaşlar ortak aynı kovaya atıyoruz. Aldım hayatım. Aldım bebeğim, aldım.
Kubbes tutuyoruz.
Tamam. Hadi gel.
Sen ne yaptın abi?
Bak sen ya.
Yanaştı, yanaşmıyor mu?
Gitti artık ya. Yem yemi de gitti. Ha, benim de.
Oh Allah'a şükür.
Oho.
<laughs>
Abi.
Ölmeyi unutmuş.
Bu nasıl bir kubbes ya? Kefal gibi. Oo. <laughs> Kamışı nasıl asıldı gördün mü?
Gördüm.
Dur ne olur ne olmaz. Ben bir kapanış yapayım. Ondan sonra balıkları gene çeker. Video biterse yine...
Vallahi kefal gibi.
<laughs> Resmen ölmeyi unutmuş ya bu. Arkadaşlar e, videoyu burada sonlandırıyoruz. Şapkamızı da şöyle düzeltelim. E, gördüğünüz gibi biz Melanur'a niyet ettik ama Melanur'u yaklaştıramadık. Ne hikmetse bir yerde bir hata yaptık ama e, aslında esas atmamız gereken noktaya geçiş yapamadık.
Vallahi.
Orada başkaları vardı. E, o yüzden niye çevirdik biz? İşi gubbese çevirdik. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Ne olursa olsun doğada kalın, balıkta kalın, bir hobiyle kalın, fark etmiyor. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Ee, Görkem Saadet kardeşimin de kanalına abone olmayı unutmayın. Oltası suda olan herkese rastgele. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet. Çöplerimizi topladık. Evet, böyle fotoğraf çekelim.
Avı bitirdik.
Ha? Evet.
Melanur olmadı. Kubbes oldu. Bir kova. Bayağı da iri kubbeslerimiz.
Abone olmayı unutmayalım. Ahmet abinin kanalına da abone olursanız süper olur. Desteklerini be- bekliyoruz hepinizin. Herkese rast gelsin.